Arkadaşlar Teşkilat dizisini izleyin. Orada altı yüz altmış altı diye bir projeden bahsediyorlar. Enteresan. altı yüz altmış altı bir ırkı koruyan, başka bütün ırkları yok eden bir virüsün adı altı yüz altmış altı. Enteresan detaylar var. Şimdi anlatacağım meseleyle de biraz ilintili gibi geldi bana. Şimdi diyeceksiniz ki dizi. Bazen diziler üzerinden veriliyor mesajlar malumunuz üzere. Amerikan merkezli evangelik liderlerden John Hagee arkadaşlar der ki Amerika'da şu anda antisemitizm çok yaygın. Antisemitizm yani Yahudi nefreti. Hükümetimizin içinde de var bunlar. Antisemitizm lağımında yüzen üniversitelerimiz de var. Dostum, antisemitizm bir günahtır. Günah ruhu felakete sürükler ve bunun için Tanrı'ya hesap vereceksiniz diyor. Allah Allah. Kendileri yapınca sorun yok. Kendileri yapınca sorun yok. Kendilerine yapılınca günah. Enteresan. Bunlar böyle de işte. Hezekiel otuz sekiz ve otuz dokuzda tarif edilen bir savaş. Ye'cüc ve me'cüc savaşı. Bu şu an başlamış olana çok benzer bir savaş olacak. Devam eden, durmayı reddeden bir savaş olacak. Hezekiel'in dediği gibi Rusya, İran ve Türkiye ve radikal İslamcılar birleşecek ve biz bunlara karşı bir savaş yürüteceğiz. İsrail'e karşı bir savaş yürütecekler. Bunun şu ankinden farkını bilmiyorum ama bu savaşı başlatan da tıpkı bunun gibi bir olay olacak. Uzun lafın kısası İsrail'in savunucusu olan Yüce Tanrı bu tarihsel olarak antisemitik olan ulusları toplayacak ve onları İsrail tepelerine sürükleyecek. Şuna kulak verin. Onlardan altıda beşini öldürecek. Kim öldürecek? İsrail. Yani diyor ki arkadaşlar Rusya, İran ve Türkiye birleşecek. İsrail, Rusya, İran ve Türkiye'nin oluşturduğu ittifakın altıda beşini öldürecekmiş. Tanrı'nın antisemitlere karşı öfkesi varmış. Siz onu duymadınız mı? Diyor beyefendi. Hesap günü elbet gelecek diyor. Yani soykırım kendileri yapmamış. İnsan çileden çıkmaması mümkün değil ya. Çoluk çocuk demeden öldürmemiş. Bütün askerleri konuşmalarında çocuk da olsa öldürürüz. Potansiyel tehlike. Gelecekte asker onlar. Bebek de olsa sıkarız diyen kendileri değilmiş gibi hesap günü yakın diyor ya. Kime diyor? Kime diyor bunu? Tuhaf ya. Yüzsüzlüğün de bu kadarı. Yayına zarar gelmesin diye çok ağır konuşmak istemiyorum ama devam ediyor. Sizi temin ederim. Orta Doğu'da Yahudi halkına bu kadar sıkıntı çıkaran sizler, yani bizleri kastediyor. Bunu yaptığınız güne lanet edeceksiniz. O güne lanet edeceksiniz diyor. Bu yayın ne kadar insana ulaşıyor bilmiyorum ama Rusya'daki komünistler eğer beni dinliyorsanız duyun. İsrail'in sizin hakkınızda sizin hiçbir şey bilmediğiniz, sizin bilmediğiniz bir gizli silahı var diyor. O da neymiş biliyor musunuz? Yüce Tanrı'ymış. Komünistler bilmiyormuş bunu. Gelecekteki ikinci savaş. Bu ilk savaştan üç yıl sonra gerçekleşecek olan Armageddon Savaşı. Bu kelimeyi herkes anlar. Yüce Tanrı yeryüzündeki antisemitleri bir kez daha tamamen temizleyecek diyor. Adamların planı çok net arkadaşlar bakın. Siz evde oturup günü kurtarmaya çalışırken, ah be bugün karnımı doyurdum telaşında, derdindeyken Adamlar sizden olma çocuklarınızı, çocuklarınızın çocuklarını yok etme planı yapıyor. Bir daha söylüyorum. Siz eve gidip televizyonda maç izlerken, tamam mı? Yok efendim Fenerbahçe kazanmış, yok Galatasaray kazanmış. Bahis baronları kazanmış. Bize ne demeniz gerekirken adamlar sizin, sizden olma kızların ve erkeklerin, sizden olma o kızların ve erkeklerin çocuklarının çocuklarının soyunu kurutmak için çok karanlık planlar yapıyor arkadaşlar. Teşkilat dizisinde diyor ki düşmanın da iyisi kötüsü varmış ya diyor. Bunlar yani düşmanın olabilecek, görülebilecek en kötüsü. Bundan daha kötüsünü hayal edemiyorum. Bunların planlarını deşifre etmek her bir Müslümanın boynunun borcudur arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Şimdi burada Rusya, İran ve Türkiye'nin birleşmesinden söz ediyor. Bir de Türkiye, Pakistan, Suudi ittifakı bugünlerde çok konuşuluyor. Hindistan'da da bunun konuşması yapılıyor. Bu bizi vuracak çünkü Pakistan'la Hindistan arasında savaş olduğunda Türkiye destek verdiğinde neye uğradıklarını şaşırdılar. Endişeleri var, sıkıntıları var. Bu ittifak Pakistan, Türkiye, Suudi Arabistan ittifakı İsrail kadar Hindistan'da rahatsız ediyor. Ve görünen o ki Hindistan ve İsrail arasında bir e, oradan yukarıdan Hindistan, aşağıdan da İsrail, Amerika kuvvetleri bu ittifakı dağıtmak için bir plan içinde. Burada planın merkezinde İran var. Bu İran'ı şimdi bugünlerde bölme, parçalama. İran'dakilere de özellikle sesleniyorum. İran parçalanır, üçe beşe bölünürse bunun Türkiye'ye hayır olmadığı gibi bölgeye hiç hayrı olmaz. Bundan herkes zarar eder. Hem de çok ciddi zararlar eder. Bir Şii araştırmacı var. Ensar el-Sadr, Iraklı bir Şii araştırmacı, çok önemli tespitlerde bulunmuş. Şam, İran ve Irak'ın kapılarını açan Ömer bin Hattab, Pakistan ve Hindistan'a İslam'ın mührünü vuran Muhammed bin Kazım, Kuzey Afrika'yı İslam'la tanıştıran Kutaybe bin Müslim, Avrupa'da yani işte Endülüs'te bir medeniyet meşalesi yakan Tarık bin Ziyad, Musa bin Nasır, Sicilya'yı fetheden Esed bin Furat, bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan İstanbul'un Fatihi, Fatih Sultan Mehmet, bunların hepsi Sünniydi. Endülüs'ü bilim ve sanatın beşiği haline getiren, insanlığı karanlıktan çıkaran Emevi ve Abbasi halifeleri Sünniydi. Hıttin'de Haçlı grubunu dize getiren kimdi? Kudüs'ün Fatihi kimdi? Selahaddin Eyyubi idi, Sünni idi. Ayn Calut'ta durdurulamaz denilen Moğolları durdurarak İslam dünyasını mutlak bir yıkımdan kurtaran kim? Seyfettin Kutuz ve Rüknettin Baybars'tı. Fas'ta İspanyol sömürgeciliğini sarsan Abdülkerim el-Hattabi, Libya'da çöl aslanı İtalya'ya çölü dar eden Ömer el-Muhtar, Çeçenistan dağlarında Rus ordularına diz çöktüren komutan, Kimdi? Hattab'tı. Neydi? Bunların hepsi Sünni idi diyor. Afganistan'dan Irak'a kadar. Küresel güçlerin emperyalist emellerin geri atmasını sağlayan temel direnişin omurgası hep Sünni oldu diyor. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da yalnız bırakan Kufeliler, Abbasi otoritesine karşı gizli ajandalar yürüten Büveyhoğulları neydi? Şiiydi. Bağdat'ın kapılarını Moğollara açan İbnül Akami neydi? Şiiydi. Hülagü Han'ın katliamlarına meşruiyet zemini hazırlayan kimdi? Nasirüddin Tusi'ydi, Şiiydi. Kudüs'ün işgali sırasında Haçlılara alan açan Ahmet bin Ata, Selahaddin Eyyubi'nin birliğini bozmaya çalışan Kenzüddeve, Devle, Kenzüddevle, Haçlılarla Sünni e, nuruna karşı ittifak kuran Fatimiler neydi? Şii idi. Bugün Suriye'de mazlum halkın kanını döken rejimle saf tutan, Rusya'nın bölgesel çıkarlarına zemin hazırlayan Hamaney ve ekolü aslında bu karanlık tarihsel çizginin modern bir devamıdır. Görünen o ki Şiiliğin kalemi, dili ve tarih boyunca dış tehditlerden ziyade hep Sünni Müslümanlara karşı bilenmiş. Dillerimiz emperyalizme karşı sloganları atsa da eylemlerimiz ve pratiklerimiz ne yazık ki hep ümmetin birliğini parçalayan odaklarla kesişmiş diyor. Böyle bir öz eleştiri getiriyor Ensar el Sadr, Iraklı Şii araştırmacısı, araştırmacı yazar böyle diyor arkadaşlar. Ben yorumu bu konuda size bırakıyorum. Bataklık diyorlar ya Orta Doğu'yu. Orta Doğu aslında cennetin bir başka adı. Her şey var Orta Doğu'da. Cennet de var ama cehennem de var. İşte o yüzden birileri bataklık dedi buraya, bataklığa çevirdi. Biz Orta Doğu'yu şu mezhepsel kavgalardan çıksak, ehl-i sünnet vel cemaat desek kendimize, Müslümanız ya yeter gerisi önemli değil desek, inanın bir birlik olsak Orta Doğu cennete döner. Avrupa neymiş ya? Herkes akın akın Orta Doğu'ya gelmek ister. Niye Orta Doğu'da herkes akın akın Avrupa'ya gitmeye çalışıyor? Kaldı ki Avrupa'nın da kaderi sıkıntıda. NATO diye bir yer kalmadı, kalmayacak. Türkiye NATO'ya zaten güvenmiyordu. İmdat NATO dediğinde NATO'nun geleceği mi vardı? Gelmeyecekti. Bak o NATO'nun üyesi bir başka ülke Amerika şimdi Grönland'a el koymaya çalışıyor. Danimarka'ya, Kanada'ya kafa tutuyor Amerika. Yani böyle bir durumda Avrupa'nın NATO diye bir güvencesi mi kalacak? Avrupa yeni farkına vardı. Avrupa yeni uyanıyor. Türkiye çoktan uyandı. Ama Avrupa yeni uyanıyor arkadaşlar. Bakın Türkiye'nin dış politikada efsane hareketleri var. Her seferinde söylüyorum. Hep de söyleyeceğim. İç politikada rezil durumdayız. Bunu da söylüyorum zaten. Söyleyecek çok sözüm var ama şurada tutuyorum. Şurada tutuyorum. İran'ı izlemeye devam edelim. Arkadaşlar İsrail'i zaten yakından takip etmek zorundayız. Amerika'nın hareketleri e, İsrail'i zor durumda bırakabilir. Bakın çok net söylüyorum. E, Türkiye'nin yeni hareketleri, e, beklenmedik çıkışları bölgede İsrail aleyhine geliştiriyor e, olan biteni. İsrail bu gelişmelerden çok rahatsız. Ne olacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Göreceğiz bakalım. Daha yeni farklı gelişmeler var. Notlarım var, aktaramadım size. Ege'de bir şeyler oluyor. Meis Adası'nda bir şeyler oluyor. Bunları konuşacağız ama sonraki yayınlarımızda.